Hayırdır? İşin mi var Musa Bozoğlu? Dur ya. Daha buradayız. Belki bir, belki beş, belki yıllarca. He?
Yok, ben gideceğim. İşim var.
Hani sen bana anlat demiştin ya. Anlattım. Şimdi sıra sende. Sen anlat da dolsun sayfalar ha.
Anlatayım. Şimdi senin müdürün var ya. Tam şu anda telefonu çalıyor.
Alo.
Buyurun efendimler.
Buyurun efendim.
Tabii efendimler.
Tabii efendim.
Emriniz olur efendimler.
Emriniz olur efendim.
Şimdi seni arıyor. İnanır mısın bak duyuyorum. Kulağıma kadar geliyor ayak sesleri. Polis. Birazdan şu kapı açılacak. Seni dışarı alacaklar. İşte o zaman senin sorgun başlayacak polis.
Yıldırım. Ya sen benim başıma bela olmak için mi aldırdın tayinini buraya oğlum?
İti köpeği almak için geldim ben müdürüm. Alıyorum da.
Ya bırak. Beş yıldır yaşamadığım stresi beş dakikada yaşadım senin yüzünden ben. Salıver aldığın adamları hadi.
Ne salması ya? Adamlar para harcar gibi insan harcadılar üç günde.
Bırak adamları Yıldırım. Salıver gitsinler. İkiletme bir daha bana. Emir neyse o. Laf dinle komiser.
Biliyorum. Konuşuyorum. Şimdi de gidiyorum. Ben büyüdükçe sen küçüleceksin polis. Şimdi sen diyeceksin ki o nasıl olacakmış. Anlatayım. Sizin üstünüze basa basa büyüyeceğim ben.
Hepinizi çiğneyip ezeceğim. Benim ayağımın altında sizlerin leşi olacak. Siz ölü ama ben diri olacağım. Ben çıktıktan sonra cereyan yapmasın, kapıyı kapat. Of of. Ne yaptılar? Çok hırpaladılar mı Cemil Bey?
Vakitleri olmadı ki. Neden saldılar bunlar bizi?
Ee, herkesin bir sahibi var. Herkesin bir sahibi var.
Bu polis ne olacak? Kafa açıyor.
Biraz, biraz. Onu dert etme sen, o sonraki iş, o kolay iş. Bizim mevzumuz Orhan. Pusuyu bizim kurduğumuzu anladı. Saldıracak. Sen Orhan'la ilgili bir şey düşündün mü?
Yo.
Sebep?
Bilmem.
Eğer bir ara bir şeyi bilirsen haber ver de ben de şaşırayım Cemil, ha? Allah'tan ben düşündüm. Yürü yürü, seni gezdireyim biraz.